Merhaba sevgili boğa burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız iki bin yirmi üç Aralık ayı burç yorumumuzu yapacağım. Yükseleni, güneşi ve ay burcu boğa olan tüm boğa burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin bakalım. Bir ay boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. on ikinci ayı e, burç yorumunu yapıyorum. Koskoca on iki ay boyunca, on bir ay boyunca neler yaşadınız sevgili izleyicilerim? iki bin yirmi üç size ne kattı? Özellikle biz sabit burçlar çok değişim dönüşüm yaşayacaktık. Hatta artık bizim bu ay bir şeyler yaşamamız gerekiyor. Hatta sizin de. Ee, sanırım Mart ayında bambaşka bir sabit burçlar olacak. Bunlar kaydı almak istedim. Neden bilmiyorum. Bu da açıldı. Hadi açılsın. iki bin yirmi üçünüz nasıl geçti sevgili izleyicilerim? Yani bu sabit burçlar küllerinden doğacaktı. Bir gelişme var mı sizin hayatınızda? Ben de bir sabit burç olarak e, sanki benim için de çok değişik şeyler oldu. Yavaş yavaş olsa da bir şeylerin farkında olduğum, e, yani bir fark edilecek şekilde de yaşadığım belli oluyor kendimce. Sizler de fark ediyor musunuz hayatınızda bir şeylerin değiştiğini? Altı yorum olarak yazarsanız beni çok sevindirirsiniz. Hangi kart düşmüş bakalım. Aa, aslan kartı düşmüş. Aslan burcunu temsil eden. Demek ki büyük bir güç elde edeceksiniz. Aralık ayında güçlü olduğunuz bir ay olacak sevgili boğalar. Güç kartı, değnek şövalyesi, para yedilisi, para kraliçesi, denge, kılıç üçlüsü, para prensi, kılıç kralı, değnek dokuzlusu ve imparatoriçe. Evet, Aralık ayına başlarken ya bir aslan burcuyla bir işbirliğine başlayabilirsiniz, bir şeye başlıyorsunuz veya da çok güçlü bir başlangıç yapacağınız benziyor. Bir de siz bu zamana kadar ilmek ilmek dokuduğunuz bir işiniz veya bir projeniz var veya da bir ilişkiniz var. Ee, şu an durağan olabilirsiniz ama harekete geçtiğiniz zaman para kraliçesine dönüşeceksiniz. Yani o huzuru elde edeceksiniz. Ee, bir böyle içinizde hem maddi hem manevi böyle sağlam bir başlangıç yapacağınız, kendi ayaklarınızın üzerinde duracağınız harika işler, harika bir proje gerçekleştireceğiniz gözüküyor Aralık ayında.
Ve o kadar dengeye getireceksiniz ki kendinizi dengeye getireceğinizi, dengeleyeceğiniz gözüküyor. Bu, bu güç veya da bu bir kişiyle başlayacağınız ilişki, iş olabilir veya da e, o enerjilerde olabilirsiniz. Böyle biraz çocuksu enerjilerde, e, biraz daha böyle bir şeyleri hissetme, masum enerjisinde, kendinizin iç huzurunuzu hissettiğiniz ve içinizdeki huzuru takip ettiğiniz, kendinizi dengeye o şekilde aldıktan sonra sanki bir işleri, bir projeyi, bir aşkı, bir ilişkiyi, her ne konusuysa onu hayatınıza çekeceğiniz gözüküyor. Ama kendinizi dengeye aldığınız zaman sevgili boğalar, bakın çok az kalmış. Şu an dinlenmedesiniz. Ne ilişki ya da proje, iş konusu hangisi ise, yani yapacağınızı yapmışsınız, bir şeyleri bekliyorsunuz. Ya bir şeyin onayı ya birinin size cevabı, bir şeyleri bekliyorsunuz ama o bekleme Aralık ayında gerçekleşiyor. Kendinizi dengeye aldığınız zaman. Hani belki dengedesinizdir, her şeyiniz dengelidir ama içinizde bir sıkıntı vardır. Acaba olacak mı olmayacak mı enerjisiyle geri gönderiyor olabilirsiniz. O enerjileri, o dengeyi, o düşünceyi düzelttiğiniz zaman, kendinizi dengeye aldığınız zaman gerçekleşeceği gözüküyor. Evet, Aslan burcuyla veya da nasıl desem, biraz sanki öyle gözüküyor ama bir böyle kalp acınız var, gözyaşınız var. Bir şeylere canınız çok sıkılmış, bir şeylere çok üzülüyor olabilirsiniz. Ama sanki bir şeyin çözümünü bulacaksınız. Veya da Aslan burcu olmak da zorunda değil sevgili izleyicilerim. Böyle biriyle eğer bir ilişkiniz varsa, hep böyle e, canınızı sıkmış, gözyaşı bile dökmüş olduğunuz bir durumunuz varsa bu kalp acısına bir sorun buluyorsunuz. Sorunun, kalp acınızın bir çözüm yolunu buluyorsunuz da sanki artık yeter, ben bu acıları istemiyorum, canımın yanmasını istemiyorum, kalbimin acısını istemiyorum, artık bir konuya gözyaşı dökmek istemiyorum dediğiniz bir durumun sorununu çözüyorsunuz ama artık asla geriye bakmam diyorsunuz. Asla. Niyetimi alıyorum, bundan sonra sadece benim istediğim gibi bir hayat yaşamak istiyorum. Bir şeyler için artık çabalayacağım. Bu zamana kadar durduğum yeter. Artık eyleme geçmek istiyorum. Artık düşünmek istiyorum. Düşünceli hareket etmek istiyorum. Sadece kendi isteklerime karşı harekete geçmek istiyorum. Bu zamana kadar aldığım yaralar, bu zamana kadar aldığım laflar, konuşmalar, dedikodular, insanlardan duyduğum şeyler artık istemiyorum. Ne dedikodu, ne kalp acısı, ne gözyaşı, ne de bir ilişki. Hiçbir şey istemiyorum.
Şu yapacağınız eylem her neyse ona odaklanıyorsunuz yapacağınız projeye değerli izleyicilerim. Ve kendinizi imparatoriçeye getiriyorsunuz. İmparatoriçe olacağınız gözüküyor. Yani hayatınızda bir bolluğun, bereketin akışı olacak. Bir bol bir kazanç elde edeceğiniz gözüküyor. Hem para kraliçesi çıkmış hem imparatoriçe. Sizde öyle bir bolluk olacak ki ya işinizde böyle bir bolluk olacak. Bakın hem para yedilisi hem para kraliçesi hem de imparatoriçe ve para prensi ile birlikte öyle bir güç elde edeceksiniz ki. Yani bu zamana kadar yapılan her şey, her şeyi size unutturacak, kendinizi dengeye alacağınız, artık rahatlayacağınız bir konuda böyle bir ışığınızın parlayacağı, bir içinize huzur geleceği, insanlara karşı daha çok böyle sevgi dağıtacağınız, insanlara daha çok böyle sevgi, şefkatli bir anne merhametiyle, anne sevgisiyle sarıp sarmalayacağınız, kucaklayacağınız, insanları hatta besleyeceğiniz, belki siz bir patronsunuz, sizin çalışanlarınız vardır. Onlara daha böyle bir e, eli açık davranacağınız gözüküyor. Belki de <laughs> yılbaşı da geliyor Aralık'ta, maaşlarını fazla fazla vereceksiniz belki. Belki de e, siz fazla bir para alacaksınız, çalışan bir işçisiniz, çalış bir çalışansınız. E, maaşınız yükselecek, bayağı bir para geleceği gözüküyor. Ya da bir konum değiştireceksiniz de bulunduğunuz konum sizi parlatacak, sizi fark edecek, görünür olacak. Daha büyük bir üst rütbeye atlayacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Evet, bir de destek kartlarına bakalım. Bu gibi hikayeleriniz olursa altı yorum olarak beklediğimi unutmayın sevgili izleyicilerim. Ben de kimlerin enerjisiyle açılım yaptığımı görünce mutlu oluyorum, sizlere faydam dokunuyor diye. Evet, bir konuda acı çekiyorsunuz burada. Acı çekmek, gözyaşı dökmek vardı. Aa, ama şifasını bulacaksınız. Görüyor musunuz sevgili izleyicilerim? Bir konuda da bir şeyleri merak ediyorsunuz. Ya birilerini merak ediyorsunuz ya da bir konuyu. Sanırım e, acı çektiğiniz kişi ya, ya bir olay, kırıcı olayların kalbine acı veriyor olması. Bakın aynı şey kılıç üçlüsü, kalbine acı vermek, çaresizlikten tarumar olmak, hiçbir şeyin bu sızıya fayda etmemesi. O kadar acı çekiyorsunuz ki yani ne yapsanız da faydasını görmüyorsunuz ama şurada bir çözüm yolu bulacaksınız çünkü şifacı da gelmiş. Kartların birbirini nasıl onayladığını fark ediyor musunuz? Hepsi birbirini nasıl tamamlıyor? Şurada kalp acınıza çözüm bulunacak demiştim. Acı çektiğiniz kalbinize şifa bulacaksınız. Ve bir şeyleri merak ediyorsunuz. Akılda takılı kalan meseleler, bir kişiye ya da bir duruma çok merak etmek, bir durumu çok merak etmek, öğrenmek istedikleri uğrunda gizli araştırmalar yapmak. Sanırım birini çok merak ediyorsunuz.
Ya da belki para konusunda bir şeyleri yatırdınız, yatırım yaptınız ama bir şeyleri merak ediyorsunuz. Ya da bir meseleyi merak ediyorsunuz. O konuyu öğrenmek için her şey yapacaksınız ama sanırım bir şeyleri öğreneceksiniz bir konu hakkında. Merak ettiğiniz bir konuyu öğrenebilirsiniz. Ya da sizin çok merak ettiğinizi söylüyor ya da kendi hakkınızda merak da edebilirsiniz. Acaba ben kendimi dengeye alabilecek miyim? Kendi iç huzuruma kavuşabilecek miyim? Artık şu dedikodulardan veya şu can yanmamdan şu şifayı bulabilecek miyim? Canımın yanması geçecek mi diye belki bunu da merak ediyor olabilirsiniz. Ben ne zaman bir şeyleri e, düzenleyeceğim, düzelteceğim diye. Yıldızlar gelmiş. Daha ne olsun, yıldız gelmiş size sevgili izleyicilerim. Ve tasa. Yıldızlar, olacağına inanılan ve istenilen bir niyet, şanslı zamanlama, umut vadeden bir durum. Evet, bir şeylerin siz olacağına inanın sevgili izleyicilerim. Bir niyetinizin olacağı gösteriyor. Zaten şurada şifa, sanırım kalbinizi acıtan bir olaydan şifanızı bulacaksınız. Ve yıldızınız parlıyor. Yani şanslı zamanlama. Sizin e, bir şeyleri niyet edin sevgili izleyicilerim. Kalben, kalben isteyin bir şeyleri. Bir şeyler gerçekleşecek, yoluna konulacak gözüküyor. Belki para, belki de kalben istediğiniz bir konu. Her neyse bir şeyler gerçekleşeceği gözüküyor bu Aralık ayında. Evet, ayrılık, sanırım şu şifa bulmak istediğiniz bir durum, birinden ayrılmış olabilirsiniz. Ondan şifa bulmak istiyor olabilirsiniz. Belki de Aslan Burcu birinden ayrıldınız da acı çekiyorsunuz. Artık onun için dua ediyorsanız bir çözüm yolu bulup tekrar harekete geçip ona karşı bir eylem yapıp onunla tekrar bir araya gelmek, onunla huzuru bulmak, onunla dengeli bir ilişkiye başlamak, onunla şifamı bulmak. O ayrıldığınız kişi için üzülüyor olabilirsiniz, kaygılanıyor olabilirsiniz. Onun için yara alıyor olabilirsiniz. Belki o o kadar ışığı parlak biriydi ki, yani nasıl desem öyle güzel enerjilerdeydi ki bir kraliçe, bir imparatoriçe öyle bir güzel yere sahipti ki sizin gözünüzde. Onun da ayrıldığınız için belki de çok üzülüyordunuz. Hep tasalandınız, acaba tekrardan onunla bir araya gelebilir miyim diye belki o kişiyi merak etmiştiniz. Ee, merak ettiğiniz kişi belki sevdiğiniz kişi, aklınızdaki kişiydi. Ee, sanırım e, onunla bir de, e, belki bir araya tekrar gelebilirsiniz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Şurada bir dileğiniz kabul oluyor. Keşke hani tekrar gelebilir miyim bu kişiyle bir araya dediyseniz o kişiyle tekrar bir araya geleceğiniz gözüküyor. Çünkü umut vadeden bir durum diyor, şanslı zamanlama. Olacağına inanılan ve istenilen bir niyet, şanslı zamanlama, umut vadeden bir durum. Yani tekrardan bir araya gelebilirsiniz. Tekrardan o meseleler yeniden bir Karşılaşma durumu, konuşma durumu ve o yaranıza bir şifa bulma durumunuz var gözüküyor sevgili izleyicilerim. Alta mutlaka beklerim böyle bir hikayeniz varsa. Sanki eski biriyle tekrar bir araya gelecek gibi gözüküyorsunuz. Çok sevdiğiniz biriyle. Şu döndü, alalım hemen. Dönen kartları almayı istiyorum. Enerjiler sanki çıkartıyor sağdan soldan, beni al, beni al diyor. Ben de almak istiyorum onları. Şimdiden belirteyim, neden öyle elinle seçmedin demeyin. Sağa sola çıkan kartlar her zaman için benim için değerlidir. İki tane geldi, iki tane almak istiyorum. Yenilenme ve toprak onlusu. Evet sevgili izleyicilerim, toprak sekizlisi çıkmış. Becerikli iş ödüllendiriliyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenme, okula geri dönme. Sanırım bu zamana kadar yaptığınız her ne iş varsa artık ödüllendiriliyorsunuz sevgili izleyicilerim. Artık ektiğinizi biçeceksiniz. Artık hasat toplama zamanı geldi. Demek ki Aralık ayı neyle uğraştıysanız bu zamana kadar artık ödüllendirildiğiniz gözüküyor. Su yedilisiyle karışık bir karar, araştırma yapma ihtiyacı, ertelemeyi bırak. İş konusunda belki kafanız karma karışık. Bir şeyleri araştırıyorsunuz, bir şeyleri yapma ihtiyacınız var ama tamam sonra yaparım dediğiniz bir gündeminiz varsa artık ertelemeyi bırak. Ne kadar karışıklık olursa çok çok araştırıyorsun. Bu zaman araştırmaktan zaman kaybediyorsun. Ertelemeyi biraz önce bırak ve harekete geç demiş. Ve yenilenme zamanı, yenilenme, gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçeklerin değerlendirilmesi, yeni bir yönde hareket etme zamanı. Sanırım hayatınızda neler yaptınız bir sene boyunca hep her şeyi gözden geçireceğiniz gözüküyor. Zaten de kafanız çok karışık. Bir şeyleri yenilemek istiyorsunuz hayatınızda iş konusunda. Ama gerçeklerin değerlendirmesi diyor. Gerçekleri değerlendir. Hani böyle hayalini olarak değerlendirme. Gerçekte ne yaptıysan onları bir değerlendir demiş. Ve yeni bir yönde hareket etme zamanı. Artık senin hayatında yenilik zamanı. Ee, biz sabit burçlar gelenekseli takip etmeyi severiz. Sabit kalmayı, stabil işleri severiz. Ama diyor artık hareket et. Biz bunları seviyoruz, bırakamıyoruz. Bırakmakta zorlanıyoruz ama ayrılık, bakın ayrılmakta zorlanıyoruz. Kendi düşüncemizi, kendi işimizi. Ben de öyleyim. Ben de bir sabit burç olduğum için alışkanlıklarımızdan vazgeçmek çok zordur. Sizleri ben çok iyi anlıyorum. Ama diyor bir şeyleri artık gözden geçir. Ne sana faydalı ne değil. Artık bir şeyleri şifalandır. Bir şeylerin farkına vardın ama gerçekleri değerlendir diyor. Farkındasın da diyor. Senin gerçeğin olarak hani bütün ne, ne yaptıysan hepsini değerlendir. Artık bir kendine pusula seç.
Yeni bir yönde hareket etme zamanın geldi. Ertelemeyi bırak demiş. E, bu kart da gelmek istemişti toprak onlusu. Çok mutlu bir aile hayatı, finansal güvenlik, hayattaki küçük şeylerden büyü bulmak. Sanırım aile hayatınızda çok mutlu olacağınız bir tamamlanma gerçekleştireceksiniz. Demek ki bu yenilik size çok iyi gelecek. Bakın iş hayatınızda bir yeni bir şeyler, bir yeni bir projeniz varsa ertelemeyi bırak, artık e, harekete geç demiş. Çünkü hem sen mutlu olacaksın hem de ailecek mutlu olacaksın. Belki ailecek mutlu olacağınız bir iş yapıyorsunuz. Yani, yani ailenizle ya da aile gibi gördüğünüz birileriyle iş yapıyorsanız artık ailecek mutlu olacağınız bir işiniz gerçekleşeceği söylüyor. Hem de finansal güvenlik elde edeceğinizi gösteriyor. Belki sizin için bu iş konusu minik minik bir adımdır. E, hayattaki küçük şeylerden büyü bulmak diyor. Küçük adımlarla yaptığınız iş, severek aileyle mutluca yapacağınız bir işiniz, mutluluk içinde yapacağınız o iş o kadar büyüyecek ki diyor. Sen şu an küçük küçük başlayacaksın ama bir anda büyüyeceğini unutma demiş sevgili izleyicilerim. Bir de Rumi kartımız size mesaj olarak ne iletecek bu ay ona bakmak istiyorum. Bize ne söylemek istersin? Aralık ayı mesajın nedir? Sevgili Rumi. Bizim değerli boğa burçlarımıza. Kart döndü, hiç almayacağım. Çekmeyeceğim ben. Dinarların dokuzlusu. Seni arayan aracı, alıcını ara demiş. Evet değerli izleyicilerim, dinarların dokuzlusu seni arayan alıcını ara demiş Rumi kartımız. Evet, bu ayki yorumunuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizin hikayelerinden biridir de sizlere öngörüde bulunmuştur sevgili izleyicilerim. Bir faydasını görürseniz alta yorum olarak yazmayı ihmal etmeyin. Beni de mutlu edin arada. Şimdiden çok teşekkür ediyorum sevgili izleyicilerim. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum ve sizleri çok sevdiğimi bilmenizi istiyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın sevgili boğalar.